Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Bugün yirmi üç Ağustos Pazar günü beş sularına doğru öğlen yaklaşıyoruz. Bu analiz videomuzda sizlerle beraber altın gramını uzun vadeli ve orta vadeli durumunu inceleyeceğiz. Dünkü videoda ise altın orta ve uzun vadeli olarak onsu incelemiştik. Video çok uzun olur diye iki parçaya ayırdım. Dünkü videoda onsu inceledik sizlerle beraber. Bu videoda ise arkadaşların isteği doğrultusunda gram bazında orta ve uzun vadeli durumu sizlerle beraber inceleyeceğiz. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Ee, bunu hatırlattıktan sonra şimdi analiz videomuza geçelim. Evet, ilk olarak aylık bazdan başlamak istiyorum. Ee, orta vade nedir? Ee, uzun vade nedir? Onu bir kısaca benim açımdan e, hatırlatmak istiyorum. Uzun vade demek en az üç dört aylık dönem e, kapsıyor benim açımdan. Haftalık e, yani orta vadeli durum ise en az üç dört haftalık durumu benim için kapsıyor. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Aylık bazda baktığımda fiyat grafiğine ben yükselişin net bir şekilde e, yukarı doğru gidişatın devam ettiğini görüyorum. Nerelerden? iki yüz, e, yaklaşık iki yüz seksenler civarından yükseliş trendi e, başlamış ve yükseliş trendi halen net bir şekilde yukarı doğru gitmekte. E, bir sorun ben göremiyorum e, bu yükselişin durumunda. Peki dört yüz otuz beş bizim için gelecek ay e, kritik olacak diye düşünüyorum. Ben bu ay zaten e, bir problem görmüyorum. Gelecek ay dört yüz otuz beşin üzerinde kaldıkça, kabaca söylüyorum bunu, dört yüz otuz üç de olabilir. Çünkü orada bir tane Fibonacci seviyemiz vardı. Hatta şöyle bir tane şu noktadan tepeye bir tane Fibonacci çizdiğimizde bakın gördüğünüz gibi dört yüz otuz beşin tesadüf olmadığını görüyoruz ve şu noktada Eylül ayı boyunca dört yüz otuz beşin üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam edecek. En az üç dört ay düşünenler için e, şu aşamada hiçbir sorun yok. Onu size söyleyebilirim. Yükseliş trendi devam ediyor. İndikatörlerimize bakalım. İndikatörlere baktığımda ise burada bir e, şöyle bir endişem var. Bakın şurada tepeden dönüş noktası R S I tarafında doksanlarda olmuş. Şu an biz neredeyse doksan seviyesindeyiz. E, kısa vadeli ve uzun vadeli R S I e, o da tepelerde, o da her an dönüş yapabilir. M A C D'ye bakın, M A C D inanılmaz yükselişte, inanılmaz bir e, yükselişle buralara gelmiş. E, iki yüz seksen civarından buralara, yani bakın şuradan al sinyali verdikten sonra M A C D yukarı doğru yükseliş hareketini başlatmış ve buralara kadar yükselmişiz. Çok ciddi bir yükseliş var. E, bir sorun olmasa da uzun vadede e, kar satışlarının başlayabileceğini aylık bazda e, sürpriz olmaz. Ona karşı te- tedbirinizi alın. Haftalık baza geçelim. Haftalık baza geçtiğimde ise bakın burada e, birazcık daha farklı bir durum var aylık bazda olduğu gibi. E, geçen hafta şöyle bir kırmızı mum yakmıştık. Demiştim ki düzeltmesini yapıyor, altın düzeltmesini yapıyor diye konuşmuştuk. Ve düzeltmesine gördüğünüz gibi devam ediyor. E, dört yüz otuz dörtleri geçen hafta görmüştü. Bu, bu hafta ise en düşük dört yüz kırk dörtleri görmüş durumda. Peki bizim e, bu düşüşe ne, ne anlam vermemiz gerekiyor? Şimdi bu düşüş mü? Bazı arkadaşlar bu teknik terimlerin içerisinde e, kaybolabiliyor. Şimdi düşüş ne demek, düzeltme ne demek, trend bozulumu nedir? E, ben sizin anlayacağınız dilinden, halk dilinden bazı şeyler anlatmak istiyorum şimdi. Şimdi bizim bir tane alttan gelen bir tane trend desteğimiz var. O trend desteğini çizdiğimde, bakın şöyle trend desteğini çizdiğimde şu şekilde bir grafik karşımıza çıkıyor. iki bin yirminin üçüncü ayından beri, yani pandeminin başladığı noktadan bu yana bir destek kanalımız orada mevcut. Ve bu kanalı kopyalayıp üst noktaya koyduğumda, hatta şu noktayı da içerecek şekilde o noktada nereden geçiyor? iki bin yirminin ilk ayından, yani Ocak ayından geçmekte. O aydan itibaren bir kanal içerisinde hareket ettiğimizi ben görüyorum ve üst noktaya da şuradaki sadece aşırı e, burası nasıl diyeyim, aşırı e, yükseliş noktası. Zaten burada bir iğne atmış. İğne atmak ne demek arkadaşlar? E, burada e, aslında buraya görmüşüz ama tekrardan buraya aşağı doğru gelmişiz. Burasını biz fitil veya iğne diye adlandırıyoruz. Bunun aynı şekilde de tam tersi aşağıda da oluşabiliyordu. Ve burada da bakın bu çizginin üzerinde kapanış yapamadığı için net bir şekilde tekrardan aşağıya gelmiş ve e, kanalın e, alt noktasına mı hareket edecek yoksa e, bu bir kar satışı mı, onu anlatmaya çalışacağım size şimdi. Şimdi şunu söyleyebilirim size, bakın bu kanalı net bir şekilde gördünüz. Hatta bu kanalı ben daha güzel bir şekilde çizmek istiyorum. Şöyle çizeceğim ben bu kanalı. Şöyle ve böyle. Bunu da şöyle bir sarıyla içi güzel olsun. Tabii olmadı. Şuradan yapmam gerekiyordu. Evet, şimdi daha iyi göreceğinizi düşündüğüm bir kanal şeklinde oturtturdum. Bakın şimdi bu kanal içerisinde bu senenin başından beri hareket ediyoruz. Peki şimdi şu harekete biz ne diyeceğiz? Şimdi şuradan sert bir yükseliş yaşadık. Onu da çizgiyle gösterelim. Çizgiyle göstereyim. Bakın burada sert bir yükseliş yaşadık. Ve öncesinde de aslında e, yatay bir hareket vardı. Bakın orası da şurasıydı. Birazcık düşüş olsa da, hafif de olsa düşüş bir e, yatay bir hareketteydi. Sonra şurada bir yükseliş hareketi vardı. Onun öncesinde de şöyle bir yükseliş hareketi vardı. Şimdi ise bakın şurada bir miktar, ister buna düşüş deyin, demeyin ama benim için bu aşağı gelme manasına gelmekte. Peki burada artık bir karar noktasına yaklaşmış durumdayız. Gelecek hafta büyük ihtimal en geç Eylül başına kadar ben bu kararın verileceğini düşünüyorum. O karar ne peki? Şu arkadaşlar, bakın şöyle bir yükseliş hareketinden sonra şu buraya kadar eğer gelirsek buradan sonra ben birazdan o seviyeyi söyleyeceğim.
Buradan dönersek bu bir e, kar satıştır ve düzeltmedir arkadaşlar. E, biz buna e, kar satışı olarak adlandırırız. Yani şu düşüşün ismi kar satıştır. Eğer buradan dönerse, tekrar yukarı giderse bu kar satışı olduğunu ispatlayacak. Peki kritik noktanın altına gelirse ve şu noktayı test ederse de bunun ismini ben düşüş olarak adlandırırım ve düşüşlerin de alt noktasının e, birazdan söyleyeceğim. Kabaca dört yüz otuz beş dört yüz otuz üçlerden geçtiğini size söyleyebilirim. Üst noktalarda da beş yüzlü seviyelerin olduğunu, eğer düzeltme olduğunu anlarsak yukarı doğru gideceğini söyleyebilirim. Bu kanal içerisinde hareket etmeye devam edersek. Peki bizim için asıl düşüş ne zaman başlar derseniz, bakın şu dört yüz otuz beş dediğim yerin altına gelirsek o zaman e, gram altında düşüş trendi başlar ve o zaman asıl düşüşler başlar. E, şu, şunu demek istiyorum. Şu nokta bizim kabaca e, dört yüz altmış civarından geçen, gelecek hafta e, benim tahminimce dört yüz altmışlar civarından geçecek bir kritik noktamız olacak. dört yüz altmış T L'nin üzerinde kaldıkça bu haftalık bazdaki düşüş düzeltmedir. Onun altında kalırsak dört yüz otuz beşlere doğru bir hareket söz konusu olacaktır diye düşünüyorum. Bunun ismi ise düşüştür. O trendin, o seviyenin altında da kapanış olursa dört yüz otuz beşlerin, e, şuraya yazayım dört yüz otuz beş, şuraya da yazayım dört yüz altmış. Evet, dört yüz altmış üzerinde kaldıkça biz düzeltme olarak bunu adlandırırız. dört yüz altmışın altında kalırsak dört yüz otuz beşlere doğru hareket ben beklerim. O zaman da bunun ismi düşüş olur. dört yüz otuz beşin altında da kapanış olursa bunun ismi trend dönüşüdür. Yani şu kocaman bir yükseliş trendi aylık haftalık bazda aşağı doğru dönmeye başlar. Size bu şekilde anlatayım. Siz daha iyi anlarsınız diye düşünüyorum. Şimdi Fibonacci seviyelerini çizmek istiyorum. Trend temelli Fibonacci uzatmasını yapmak istiyorum. Buradan şu tepeye ve şu dibe oturtturduğumda ve gördüğünüz gibi arkadaşlar karşımıza çıkan seviyeler bunlar e, olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle biraz daha düzgün bir şekilde oturtturmaya çalıştığımda da e, burada bizim desteğimizin olduğu noktaları dört yüz altmışlar, bakın gelecek hafta ben önemli olduğunu düşünüyorum. Onun altında kaldıkça dört yüz kırk birlere doğru tekrardan test etme ihtimalimiz olduğunu size söyleyebilirim. Onun altında ise dört yüz yirmi dörtlerin olduğunu düşünüyorum ama dört yüz yirmi dörtlerin altına gelmesinin oldukça zor olduğunu söylüyorum. Neden? Neden? Demin çizdiğim kanalı tekrar bir çizmeye çalışayım kabaca. Çok hassas bir şekilde çizmeyeceğim ama şu şekilde, ah, öbür grafiği algıladı. Maalesef hemen düzeltelim.
Evet. Bunu buraya koyduk. Şimdi boşa aldım. Tekrardan çizim aracımı. Şimdi tekrar çizmek istiyorum. Evet. Şunu da birazcık daha uzatıp hatta buraya oturtalım. Evet. Gördüğünüz gibi sadece şu aşırı bölge hariç hepsini kapsamış durumda. Ve dediğim gibi bakın dört yüz yirmi dört seviyesi nereye denk geliyor? Bu sarı kanalın alt noktasına denk gelmekte. Yani şu nokta bizim için oldukça kuvvetli bir nokta. Ayrıca aşağıdan gelen benim kırmızı ortalamamda e, orada çakışacağını düşünüyorum. Onu da ne zaman? Ay sonunda dört yüz yirmi dörtleri görme ihtimalimiz, eğer şu dört yüz altmışların altına gelirsek, e, gelecek haftada bu seviyenin altında kalmaya başlarsak ilk başta dört yüz kırklar sonra da dört yüz yirmi dörtlerin gelme ihtimalini size söyleyebilirim. Ve dört yüz yirmi beşlerde de çok ciddi bir destek olduğunu size anlatmaya çalışıyorum. Bakın şu aşağıdan gelen desteğin dört yüz yirmi beşlerden geçtiğini anlatmaktayım. Ve dört yüz yirmi beşler kolay kolay kırılmaz diye ben düşünüyorum arkadaşlar. Burası dört yüz yirmi beşler. Şurası bizim için kritik seviyemiz, gelecek hafta büyük ihtimal dört yüz altmışlardan geçecek gibi gözüküyor. Onun altında dört yüz kırk civarında bir ara desteğimiz var. Onun altında da dört yüz yirmi beşlerin olduğunu size söylüyorum. O yüzden gelecek hafta ve sonraki haftayı, yani iki hafta e, önemli çünkü önümüzdeki hafta değil ondan sonraki haftada bu ayın e, bir kısmının dahil olduğu için dolayısıyla iki hafta boyunca iyi takip etmek gerektiğini düşünüyorum. Bakın diğer göstergelere baktığımda ise R S I bakın şuradan seksen beş seviyesinden dönmüş, aşağı doğru gelmekte. Kısa vadeli ve uzun vadeli S T O R S I aşağı doğru sat sinyali üretmiş ve M A C D'ye de bakın düzeltme yapmaya doğru gidiyor ve şu hareketin üstte kaldığı sürece de ben düzeltme hareketi olarak ben bunu algılarım. Şu aşamada e, düzeltme hareketinin devam ettiğini görebiliyoruz. Ve son bir şey daha göstermek istiyorum size. Şurada bir tane düşen bir kanal var. E, bu kanalın bakın trend desteği olarak, trend direnci olarak pardon arkadaşlar. Şu direncin üstüne çıkamıyoruz. Bakın bir, iki, üç haftadır bu direncin tepesine çıkamıyoruz ve gelecek haftada bunların ben dört yüz altmış dörtlerden geçtiğini tahmin ediyorum. dört yüz altmış dörtlerden geçecek daha doğrusu. Onun üzerine çıkamazsak şu beş yüzlü hedefleri unutun arkadaşlar. Oraları görmemiz mümkün değil. Ve buranın da en geç iki hafta içerisinde dört yüz altmış üçlerin test edilmesi ve yukarı doğru kırılması gerektiğini düşünüyorum. Yani bu ay sonuna kadar dört yüz altmış üçlerin, dört yüz altmış dörtlerin üzerinde kapanış yapmamız lazım. Ondan sonra yukarı gitmemiz için. Yani şunu demek istiyorum. Eğer bir, bu hareket kar satışı ise buradan dönecekse, yukarı daha çok üst seviyelere gidecekse iki hafta içerisinde dört yüz altmış beşlerin üzerine çıkması gerektiğini düşünüyorum. Aksi takdirde alt seviyelere ilk başta dört yüz kırklara, sonra da dört yüz elli, dört yüz kırklara, sonra da dört yüz otuz, dört yüz yirmi beşlere doğru hareket olabilir. Sizleri bu konuda uyarmak istiyorum. Bir tane de Fibonacci şuradan çizelim. Şuradan Fibonacci'leri çizdiğimde bakın gördüğünüz gibi burada da Fibonacci'ler e, uyum sağlıyor burada. dört yüz kırk bir, dört yüz yirmi altı, e, demin de söylemiştik dört yüz yirmi dört, dört yüz kırk. Demek ki buralar önemli ve bakın burada da dört yüz elli dokuzlar var. Bakın dört yüz elli dokuzların altında bu hafta kapattık. Olumlu kapatamadık. Onu size söyleyeyim. Gelecek hafta eğer biz dört yüz altmışların üzerinde kapatamazsak hoş olmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Benim değerlendirmelerim bu şekilde arkadaşlar. Ee, özetleyelim. Özetleyelim. Şuraya yazayım ben. dört yüz altmış T L üzerinde haftalık kapanış gelmezse sıkıntı. Altta dört yüz kırk ve dört yüz yirmi beş destekleri var. dört yüz yirmi beş T L çok sağlam destek diye bunu yazalım. Aylık görüntüde problem yok. Bu şekilde sizlere özetledim arkadaşlar. Ee, gelecek hafta eğer e, müsait olursam bunu kaydediyorum ben şimdi buraya. E, haftalık analiz açtığım zaman karşınıza çıkacak ama e, günlük bazda çıkmayacak. Haftalık bazı açtığımda bu notlara tekrardan bakarız. E, bakalım analizimiz e, size yakın, yakınsayacak mı? Onu sizlerle beraber değerlendireceğiz. E, görüşmek üzere, görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahaki hafta inşallah tekrardan analiz yapacağız. E, o zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.